Deneme on yediden hepinize merhabalar. Şimdi birinci sorumuzun kazanımı kimya bilimi ünitesini ölçüyor. Oradaki kimyasal e, maddeler üzerinde güvenlik uyarı işaretleri kazanımını ölçüyoruz. Baktığımızda tabloda güvenlik uyarı işaretleri ve anlamlarını vermişim. Buna göre üçgen ve kare ile sembollediğim kısımlara hangi uyarı işaretinin gelmesi uygun olur diye sormuşum. Baktığımızda yakıcı madde, yakıcı madde ben öğrencilerime şöyle anlatıyorum. Ortası yuvarlak olacak. Bakınız burada bak bu yanıcı. C şıkkındaki yanıcıdır. Bu yüzden ortası yuvarlak. O yüzden E'yi eledim, C'yi eledim. Zaten B hiçbir şekilde olmaz. Ünlem işareti korozif. Geldik şu sembolü ise baktığımızda korozif maddedir. Patlayıcı madde olmuyor. O halde cevabımız Denizli diyoruz. Basit bir soruyla kazanımla başladık. Sordu daha önceden, niye sormasın? Geldim ikinci soruya. Yukarıda verilen periyodik cetvel kesiti ile ilgili hangi seçenekteki bilgi yanlıştır? Ölçtüğü kazanım belli. Periyodik cetvel. Atom yarıçapı en küçük olan Q'dur. Atom yarıçapı en üst ve en sağdaki en küçüktür. Doğru. Kesitte verilen elementlerin tümü metaldir. Şimdi buraya bir A demişim. Burası iki A ve dördüncü periyosu bu, bu, pardon iki A diyorum. Dördüncü periyosu burası B grubudur. B grubu, B grupları metal. E zaten A grupları da dördüncü periyotun itibaren başlıyorsa hidrojen ametaldi. Bu yüzden hepsi metaldir demesi doğru olur. Metalik bağ kuvveti en büyük olan Z elementidir. Arkadaşlar metalik bağ kuvveti atom yarı çapı ile ters orantılı. Yani atom yarıçapı Z'nin en büyük olduğu için metalik bağ kuvveti en küçük olması lazımdı. C şıkkında yanlışı bulduk. T'nin iyonlaşma enerjisi X'ten büyüktür. E öyle çünkü soldan sağa doğru artıyor. E, birisi B grubu, birisi bir A, yani iki A daha büyük oluyor. Ya da B gruplarında ne geliyor? üç B. üç B daha büyük oluyor. Metalik özelliği en küçük olan element Q'dur. Evet, çünkü periyodik cetvelde yukarıdan aşağıya ve sağdan sola metalik özellik artar. Q ise hem yukarıda hem en sağda. Bu yüzden bunun metalik özelliği en küçüktür diyoruz. Cevabımız Ceyhan.
Geldim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz iyonik bağ, kovalent bağ, yani türler arası etkileşimi ölçüyor. Aşağıda verilen maddelerden hangisi karşısında verilen bağ türünü içermez diyor. Baktığımda karbondioksitin e, Lewis'ine baktığımızda bakınız bu şekilde. Bu yüzden karbon üzerinde kısmi pozitiflenme, oksijenlerde kısmi negatiflenme olduğu için polar kovalent bağ içerir. Alüminyum e, fosfor, yani bu da pardon alüminyum fosfor iyonik bağ, metal ile ametal. İyot apolar kovalent bağ içerir. Aynı cins ametal. Metan, metan molekülü e, karbon ametal, hidrojen de ametal. <coughs> Pardon. Bu yüzden ametal ametal kovalent bağ yapar, iyonik bağ demiş ki yanlışı bulduk. Amonyum sülfat kök kök arasında iyonik bağ meydana gelir. Bu da doğru oldu. Cevabımız Denizli. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü sorumuz maddenin halleriyle alakalı bir özellik. Ya da bunu karışımlar ünitesinde koligatif özellik diyebilirsiniz. sıfır santigrat derecede yüz gram saf suda en fazla kırk dört gram alüminyum klorür tuzu çözülmektedir. sıfır derecede bileşenleri aşağıda verilen üç farklı karışım hazırlanıyor. Bu karışımların bir atmosfer dış basınçta donmaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi donmaya başlama sıcaklıklarına baktığımızda çözeltileri doymuş, doymamış, aşırı doymuş şeklinde sınıflandırırız. Bakınız Ç karışımı yüz gram saf suda otuz beş ise kırk dörtte tam doyuyorsa Ç karışımı doymamış olarak karşımıza çıkıyor. A'ya baktığımızda aşırı doymuş diyebiliriz, olabilir. Bir de B'ye baktığımızda doymuş. Çünkü verilen çözünürlük ifadelerine tam uyuyor. Bu durumda şimdi A ve B zaten bir çözeltinin aşırı doygun olması için önce doymuş olması gerekiyor. Bu yüzden A ve B'nin hem e, kaynama noktaları hem de donmaya başlama sıcaklıkları birbirine eşittir. Şimdi Ç karışımı doymamış. E, doymamış olduğu için bunun e, donma noktası daha büyük olur arkadaşlar. Yani bir şimdi saf su düşünün, saf su sıfırda donuyor. Şimdi A ve B karışımları mesela şöyle eksi dört diyelim.
Eksi dört santigrat derece olsun. Tam doygun olduğu için. Fakat Ç karışımı doygun olmadığı için şöyle eksi ikide donuyor. E görmüş olduğunuz üzere eksi iki eksi dörtten daha büyük. Bu yüzden cevabımız Edirne oluyor. Dikkat edelim buraya. Geldim beşinci soruya. beşinci sorumuz e, mol, temel kanun, kimyasal hesaplama. Hepsini kazanımını içeren bir soru. Burada temel kanunla alakalı sormuşuz. X Y üç bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı, yani X artı üç Y X Y üç. X için iki. Burada yapılan en büyük hatayı tekrar hatırlatayım. Hocam Y'nin bir tanesi üçmüş, üç tanesi dokuz demeyin sakın. Tamamını üç alın. Buradan beş geldi. Buna göre on iki virgül sekiz gram X Y iki. Bakınız bileşiği değiştirdik. O zaman X artı iki Y, önce X Y iki bileşiğini oluşturmamız lazım. Sonra bir mol X'e iki, burası iki, üç Y'ye üç, o zaman bir Y bir oldu, iki Y iki oldu, burası da dört oldu. Bana on iki virgül sekiz gram demiş. Şimdi on iki virgül sekizin katını bulacağım arkadaşlar. Bakın eşitti. O zaman burası altı virgül dört, altı virgül dört oldu. Çünkü eşit e, kütle olarak girmişler. O halde baktığımızda birinci öncülümüze altı virgül dörder gram X ve Y bulunur diyor. Doğru. altı virgül dörder gram X ve Y bulunur. E, kütlece birleşme oranı altı virgül dört, altı virgül dört bir geldi. Bu da doğru. X Y üç ile arasındaki katlı oran. Şimdi elimde bir X Y üç var. Bir de X Y iki var. Arkadaşlar katlı oranı bulurken elementlerden birini sabitlemenizi söylüyoruz. Zaten X'ler sabit, bakınız bir. O zaman e, Y'ler arasındaki oran üç bölü iki olması lazım. üç bölü dört demişim. O halde C şıkkı bizler için doğru cevap oldu. Altıncı sorumuz maddenin hallerinden bir soru. Baktığımızda bir miktar saf X katısına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşum. Şimdi ısıtıcının gücü iki katına çıkarılırsa erime süresi yarıya düşer. Arkadaşlar ısıtıcı gücü erime süresini ya da kaynama süresini etkileyen bir faktördür. Bu yüzden iki katına çıkarsa elbette yarıya düşer. Birinci öncül doğru. X'in kütlesi iki katına çıkarılırsa erime sıcaklığı iki katına çıkar. Şimdi erime sıcaklığını, yani düşünün, bir ben sıvı üzerinden vereyim. Bir bardak su da yüz derecede kaynar aynı ortamda. Bir kova su da yüz derecede kaynar. Yani miktar artıyor diye kaynama noktası, erime noktası gibi özellikler değişmez. Bu yüzden ikinci öncülümüz yanlış.
X'in erime süresi dokuz dakikadır. Şimdi bakınız X on derecedeymiş. Şurada erimeye başlıyor. Kaçıncı dakikada? Üçüncü dakikada. Tam anlamıyla şurada bitiyor. Sıvılaşıyor hepsi. dokuzuncu dakikada, yani altı dakikada eriyor. dokuz dakika dediği için bu öncülü de ne yaptık? Yanlış aldık. O halde soru için doğru cevap Adana oluyor. Geldim denememizin yedinci sorusuna ve e, denemelerde çok çıkar karşınıza bu tarz sorular. Asitler, bazlar, tuzlar kazanımını ölçüyorum. Aşağıdaki sistemde birinci kapta kırk gram kalsiyum metali ile ikinci kapta kırk gram kalsiyum karbonat katısı bulunmaktadır. Birinci ve ikinci kaplara eşit derişimli yeterli miktarda hidroklorik çözeltileri eklenmektedir. Her iki kapta da kimyasal bir tepkime sonucu gaz çıkışı gözlenmektedir. Buna göre yukarıdaki olaylarla ilgili olarak seçeneklerde verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar kalsiyum nasıl bir metal? Aktif bir metal. Aktif metaller asitlerle hidrojen gazı oluştururlar. Bu da kireç taşı. Asitler kireç taşıyla karbondioksit gazını meydana getirirler. Yani orada o gazlar toplanır. Birinci kaptaki tepkimede bir mol hidrojen gazı açığa çıkar. Şimdi o zaman bizim bunları yazmamız lazım. Biraz şöyle küçülteyim. Şimdi bakınız kalsiyum artı hidroklorik asit, kalsiyum klorüre, hidrojen gazı. Şimdi tepkimeyi denkleştirelim. Arkadaşlar zaten bir mol kalsiyum kırk gram. Yani bir mol girmiş bundan ve bir mol çıkıyor. O halde bir mol hidrojen gazı açığa çıkmıştır ifadesi bizler için doğru. İkinci kaptaki tepkimede sıfır virgül dört mol karbondioksit gazı elde edilir. Şimdi kalsiyum karbonat, hidroklorik asit. Şimdi buradan da ben karbondioksit gazını oluşturayım. Oluşan gazı yazsam kafi. Tabii ki kalsiyum klorür artı suda çıkan. Şimdi baktığımızda evet şurada şuraya iki demem kafi. Baktığımda buradan bir mol yani yüz gram girmiş. Şöyle biraz daha yukarı çekeyim. Buradan ise bir mol oluşmuş. Bundan kırk gram girerse yani yüzden kırka nasıl gelir? dört ile çarpıp ona böldüm. O zaman bu da sıfır virgül dört mol olur ki bu da doğru. Her iki tepkime de nötralleşme tepkimesidir. Arkadaşlar bu nöt-, mesela birinci tepkime nötralleşme değil. Asitlerin metallerle tepkimesi. İkinci tepkime de bakınız kalsiyum karbonat hidroklorik, tamam buna nötralleşme diyelim. Fakat birincisi değil. Bu yüzden C şıkkı yanlış oldu. İkinci kapta tuz, su ve karbondioksit gazı oluşur. Doğru. Kalsiyum karbonat bazik özelliğe sahiptir. Şimdi burada da tuzlardan geliyor. Bakınız kalsiyum, kalsiyum hidroksit dedim. Karbonat da karbonik asit diyeceğim. Zayıf asit, kuvvetli baz. Her zaman kuvvetin ne olur? Bazik özelliğe sahip bir tuzdur. Doğru. O halde soru için doğru cevap Ceyhan diyoruz. Böylece on yedinci denemeyi de çözmüş olduk. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.